Merhabalar. Bugün size biraz bazı baş ağrıları ve migrenden bahsetmek istiyorum. Migrenin altyapısında aşırı kuralcılık, katı kararlara uyma isteği, mükemmel olma e, zorundalığı, kontrolcülük, e, her şeyin en doğrusunu ben bilirim kararları yer almaktadır. Sonuç olarak da bu kendi kendimize koyduğumuz kurallara kendimiz uymadığımız zaman da kendimizi suçlu hissederek kendimize ceza verme kararı alırız. Kendimizi kolaylıkla yargılar, suçlu bulur ve cezaya hak görürüz. En temelinde de e, anne babamızın bizi, bizi yetiştirme tarzından kaynaklanır. E, Allah'ın yargılayıcı ve cezalandırıcı tarafı bize sürekli hatırlatılır, merhametli tarafı söylenmez. E, bununla birlikte anne baba cezalandırıcıdır, eleştiricidir, sürekli yargılayıcıdır. Dolayısıyla biz de kendi kendimizi e, sürekli katı bir şekilde eleştirir oluruz, kendimize katı kurallar koyarız. Bu kuralları e, uymadığımız zaman da kendimize ceza verme isteği doğar e, bilinçaltında. Yaşanılan baş ağrıları ve migrenin sebebi bu ceza e, ceza kararıdır. Kendimize e, ceza bu ağrılarla vermiş oluruz. Peki bunu nasıl dönüştürebiliriz? E, açıklamalarda uygun cümleleri ekleyeceğim. O cümleleri e, nötrleme yöntemiyle çalışıp kendinize daha yumuşak ve şefkatli olma hakkını bulursunuz. Herkese şifa olsun.